Selamlar çok sevgili YouTube. Size çok eğlenceli bir video ile geldik. Umarım izlerken keyif alırsınız. İzlemeye başlamadan önce videoyu beğenmeyi de unutmayın lütfen. Videoyu izlemeden önce arkadaşlar sizlerden tam 10 kişiye FOXEPİNLE birlikte 5350 Valorant puanı hediye ediyoruz. Bütün detayları sabitlenmiş yorumda ve videonun açıklama kısmında bulabilirsiniz. Videoyu da beğendiyseniz haydi başlayalım. Gel testere, gel testere.
No.
<laughs> Bitsin bu gurbet.
Başka yok mu?
Kaçınılmaz. Senin için.
Dolduruyorum.
Bir düşman kaldı.
PSL.
Av sona erdi.
Ya 130 vurdum.
<laughs> Çöktüm senin 130 vurdum.
Duo ace, duo ace.
Flash.
J'ai pas besoin de faire ça.
Ouais, vraiment.
Helal.
Spike'da Jet var, Jet var. Baksanıza lan!
Spike A'da düştü.
Geleme.
Bir düşman kaldı.
İşin bitti.
Hedef yerde.
Bir düşman kaldı.
Helal.
Nice. On site, on site.
Adam döndü Spike'a gidiyor zannettim öyle deyince.
Main geldi ona göre.
Ananı adam! <laughs> Adam bana bakıyor.
OP var ya ne oynadı adam.
Ayakta kalan son oyuncu.
I can't revive.
Kız kimse ölmedi, ne yapıyorsun ultiyle?
Kanka ölünün anında kaldırma servisi.
Arkada. 2-2 bir tane daha arka var. OP sağında hemen.
Bir düşman kaldı.
Helal.
Son 30 saniye.
Görevin daha
Careful, we have
Bariyer kuruldu.
Hold up, I hold link. I hold.
Ne diyor oğlum? El ne ya? <laughs> Kanka ne söylüyor? Arka yok kanka hiçbir şekilde.
Ah, link, link, link. One.
İyileşti düşman görüldü.
Blue link, one shot.
Aa. Trolledim.
One shot.
Ama sen onu vuracaksın, ben onu vuracağım. Yani.
Nice.
Duvar kuruldu.
Bir düşman kaldı.
Son
Bunun gerçeğini yapmışlar, gördün mü?
Yo.
Ayıcık sıkıyorsun gözleri pırtlıyor.
Ne görecekler ki?
Görmek zorunda mıyım?
Ya dur bekle. Ama adam çıktı.
Kanka adam bizi kör de etti. Adam ikimiz de
La porte. Oh, open door, open door. For my clone.
Kayonun pompalısı var benim silahım.
Ananı bu niye burada bekliyor? Oğlum aklım gitti. Adam niye orada bekliyor? Herkes orada.
Geberdi. Zıplayalım.
What the fuck is this shit ya?
Aa, papatya.
Yüzünün haline bak. Seninle kim kalacak?
Dolduruyorum.
3, 2.
Alan tam soldaydı. Geçmiş. Ghost var. Helal.
Yapamam, yapamam, yapamam. Ben de aldım gidiyorum zannettim de öyle olmadı ya.
Düşecekseniz.
What the fuck?
Ayakta kalan son oyuncu.
120 can çekiyor.
Ya! Ya yeter ya. Yeter ya.
Canımı yaksa da burası benim ve
Aa!
Hemen mola pastasına.
onun için. Ayakta kalan son oyuncu.
Jet indirildi. Görevin daha bitmedi. Ultim hazır.
Yine ait ol.
Ya da sahip. Ha değil. Çözdüm.
Burası bizim yuvamız.
Helal.
Dolduruyorum.
Ha?
Allah. Helal.
Attends, mais gros, je t'ai buy, non? C'est moi qui te l'ai buy.
Hangi serverdayız?
Mais quoi?
Adam kesinlikle o memleketli.
De quoi tu parles?
Fransızca konuşuyor da.
Sage.
Sage, please, Sage.
Ne diyor oğlum? Duymadım ki.
Sana diyorlarmış, bay diyorlarmış kanka.
What?
It's a Vandal, bro. What are you doing?
Eh Sage, t'as pris la vandale de quelqu'un d'autre.
Bir düşman kaldı.
Oh là là, nice.
Aldık, sıkıntı yok.
Dinlen. Şimdi eğlenme sırası bende.
Körüm.
Kanka o körü atanın bacağına sıçayım ya. Ay, o körü atanın bacağına sıçayım.
Bir düşman kaldı.
Oy oy.
Spike A'da düştü.
İyiydi, iyiydi. <laughs> Helal.
Oğlum ne yaptı adam lan?
Gençleştim de.
Türkçe Türk
Don't wall, don't wall. No, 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 no.
No, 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 no wall, no wall.
No, no.
ok.
Kanka nü nü nü.
Oh wait.
<laughs> Kanka gelmiş kafamda böyle yapıyor.
Çekilin yolumdan.
Ah onu da alırdım biliyor musun?
İş bende.
Bir düşman kaldı.
O da burada. Site sağ. Kör ediyor.
Spike B'de düştü.
Kör. Bakıyor.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ah! Orada bana bakarken çıkacaktı, arada sıkıştıracaktık adamı.
Kanka senin kafanda çok olasıydı da adamın da elinde yetenek vardı ya, olmadı.
Biz bu nona demeden önce ne konuşuyorduk ya?
Ölümsüzlüğün kötü yanlarından biri de ölü
Bir şey konuşuyorduk. Unuttum.
Kızılcıklar oldu mu diyorduk.
<laughs> Ne diyorduk?
Kızılcıklar oldu mu?
Yük kalmadı.
Spike yerleştirildi.
Görevin daha bitmedi.
Aa orada. Hayır.
Kanka sana kötü bir haberim var.
Hayır. Allah bacaklar.
Silindi.
Helalsin.
Ayakta kalan son oyuncu.
Hayır! Herkese vurmuşum ya. 80 Omen, 40 Kayo, 34 Reyna. Böyle bir mermi hepsine sürttürmüşüm kanka.
Birlik olma zamanı.
Tam kafadan. Burası.
Spike A'da düştü.
Gençleştim
Bir düşman kaldı.
No!
Mesaj verildi.
Reload'dayım oğlum. Sen bilmiyor musun benim buna zaafım var.
Silah.
Pushing, pushing, pushing.
Yo, no pushing. Kanka sen oradan ben buradan baksam.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ama smoke hiç ona uygun değilmiş.
Sıkıntı yok.
Nice.
Baba burada.
Hey, Breach, use your flash, please.
Ya sen ne akıllısın ya.
Son sayı.
Kanka peeklemeden önce flash atmam gerekiyormuş.
Onlara sonsuzluk yolunda eşlik edin.
İnanabiliyor musun?
<laughs> Bu yaşına kadar bu info olmadan nasıl geldin lan?
Kanka ben bilmiyorum bu çığır atlatacak ya. <laughs> Sinirim bozdu.
Gidelim.
Bye, bye, bye. Nice, thank you.
Bay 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 sana bay bay. <laughs> Kız dedi bana bay bay. Dalga mı geçiyorsun kız sen, yeter.
No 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 no. Kanka
Şimdi eğlenme sırası bende.
Oğlan çok güzel ama nasıl olmamalı be geldiler.
bir şekilde öldü ama nasıl öldüğüne dair. Aa, hepsi kör.
Allah kahretmesin. Bana info gelmedi, ne yapayım ben bu el.
Düşman görüldü.
Körüm.
Ya bütün flashları da ben yemeyeyim ama afiyet olsun.
Bir düşman kaldı.
Bye.
Sarsıldı.
Son 30 saniye.
Bye.
Peki. O Fransızların İngilizcesi o kadar kötü müydü lan? Yani pronunciation olarak hani.
Ne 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 ne.
Çok garip konuşuyor. Hani hiç İngilizce bilmiyormuş gibi konuşuyorlar. Neyse, olmamız gereken yere çıktık kanka. <laughs> Şimdi başladı bizim mesai.
Oh.
<laughs> 3 aşağı 5 yukarı gaming. Arkadaşlar gördüğünüz üzere tekrardan plata çıkmış bulunmaktayım. Umarım videoyu izlemekten keyif almışsınızdır. Teşekkürler.